Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde bulunan Kazancılar Çarşısı'nın yenileme çalışmaları sona erdi. Kazancılar Çarşısı'nın girişinde yenileme nedeniyle açılış programı düzenlendi. Düzenlenen törende konuşan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki şunları ifade etti.
Bu Kazancılar Çarşısı'ndan, Kapalı Çarşı'nın her bir sokağından herhalde yüzlerce kere geçmişizdir. Özellikle yetmişli yıllarda babamız esnaf olduğu için elimize önce bir el terazisi verdi. Onun içerisine domates, biber, patlıcan satarak bu sokakları gezdik.
Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu ise yaptığı konuşmada şunları dile getirdi.
Aslında ikincisini yaptığımız bir çalışmanın açılışını yapıyoruz. Sayın Bakanım, buraya ilk siz dokundunuz. Kazancılar Çarşısı'nı ilk siz bu hale getirdiniz. Biz dediğimiz gibi hep sizin yolunuzdan yürüyoruz. Eskimiş, eskimiş olan bu çarşıyı şimdi tekrar sizin yaptığınız gibi yenilemiş olduk. Cenab-ı Allah esnafımıza hayırlı bol kazanç versin. Biz şehir, şehrimizin merkezini misafir odası olarak tanımlıyoruz. Burası ne kadar güzel olursa, ne kadar temiz olursa, ne kadar vatandaşlarımızın rahat bir şekilde alışverişini yapacağı bir ortam olursa o zaman hem biz seviniriz, hem esnafımızın yüzü güler, hem de artık şehir merkezi daha güzel bir hale gelir.
Kayseri Sarraflar ve Kuyumcular Derneği Başkanı ve M H P Kayseri İl Başkanı Adnan İncetoprak ise konuyla ilgili şunlara değindi.
Şehrimizin misafir odası olarak tabir ettiğimiz Kazancılar Çarşısı'nın yenileme çalışmalarının sonuna geldik. Kıymetli hemşehrilerimiz, kullanımına sunuyoruz. Çarşımızın üstü ilk olarak bakanımız döneminde, belediye başkanlığı döneminde sağ olsunlar verdikleri emeklerle, daha önce verdiği hizmetler ve şu anda devam eden hizmetleriyle de Sayın Memduh Bey'e ayrıyeten teşekkürlerimi sunuyorum.
Kayseri Ticaret Odası Başkanı Ömer Gülsoy ise konuyla ilgili şunları açıkladı.
Bugün bizim için ve ticaretimizin merkezi olan Kayseri'deki Kazancılar Çarşısı'nın açılması çok önemli bir. doksan beş yıllarında yanlış hatırlamıyorsam o zamanki e, şimdiki bakanımız, o zamanki Melikgazi Belediye Başkanımız bu çarşının güzelleşmesi için elinden geleni yaptığı mükemmel bir çarşı olmuştu. Şimdi de Melikgazi Belediye Başkanımız, Allah razı olsun kendisinden, büyük bir emek verdi. Bizim burada gelen misafirlerimize konforlu bir alanda, konforlu bir şekilde de hizmet etmemizi sağladı.